Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi melemen yapıyorum arkadaşlar. Böyle çok acı yapmışım, çok kötü kokuyor. Halam biraz büyük doğramış. İşte böyle arkadaşlar, salamımız var burada. Domates, salatalık, biber, peynir, zeytin, reçel, sarı leybi. Burada da benim özel karışımım var arkadaşlar. Söylemem çünkü özel karışım. O zaman kahvaltıyı götürelim balkona. Evet arkadaşlar, bizim kahvaltımız hazır. Gerçekten çok güzel oldu. Omletimiz var. Bunu ben kendi özel kendime hazırladım. Melek Hanım salamı bitirmiş. Melemenimiz. Melemen de çok acı olmuş diyorlar. O zaman bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık ve çıkan bulaşığa bakar mısınız? Yani sanki ne yaptık arkadaşlar? Kaburga yapıp yedik sanki. Çok çıktı bir kahvaltı arkadaşlar. Neden acaba bu kadar çıktı? Anlamıyorum ki. Böyle buraları da böyle göstereyim. Bir de bir toplanmış halini göstereyim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki ben LGS'ye gireceğim bu yıl ve halam beni çalıştırdı arkadaşlar. Biraz kahve molası verip böyle soğuk kahve içmek istedim, şeftalili. Gerçekten tadı müthiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizim yemek vaktimiz geldi. Böyle köfte, patates, biber, tavuk falan. Tava gibi bir şey işte. Böyle bu menümüz bu.
Köfte, patates.
Ondan sonra böyle bir nohut yemeğimiz, salatamız, mercimekli köftemiz ve tabaklarımız da burada. Bu da dünden kalan çay diyecekmişim, az kalsın. Su kaynatmışız birazcık arkadaşlar. O zaman afiyet olsun yine bize. Sonra sizinle bol bol muhabbet edeceğiz. Evet arkadaşlar, Bingöl'de deprem oldu 5.7 büyüklüğünde ve Diyarbakır'da çok sarsıldı arkadaşlar. Biz giyindik, ne olur olmaz yine büyük bir deprem olursa hemen kaçabiliriz. Teyzemle Ahmet kuzeni falan geldiler. Zaten babaannemgil bizdeydi. Aslında babaannemgil eve gideceklerdi ama biliyorsunuz ki depremden dolayı babam da evde değil, Mersin'e gitti. 2-3 günle gitti arkadaşlarıyla. Biz de evde tektik ve babaannemgil bize kalacak ya da Ahmet amcam gelip ne yapacak bilmiyoruz hiçbir şekilde. Gerçekten tedirgin oluyorum. Çok korkuyoruz. Giyindik. Yani bir şey olursa hemen tüyeceğiz arkadaşlar. Şarjımızı şu an telefonlar falan şarjda. Şarjı dolduracağız. İşte bir şey olursa direkt gidebilmek için veya o kişiler bize ulaşabilmek için. Hatırlıyorsunuz ki Elazığ'daki deprem vardı bir yerler. O Diyarbakır ne sarsılmıştı ya. Çok kötü arkadaşlar. Neyse, bir şeyler olursa ben size söylerim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki deprem oldu. Biz dayanamadık, dışarı çıktık. Şimdi metroya gidiyoruz. Metroya gidiyoruz arkadaşlar, neden sizce? Metroda video çeker miyim? Çekmem çünkü biraz utanıyorum ve çekiniyorum arkadaşlar. O zaman eve gittiğimizde falan görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz metrodan döndük ve aldıklarımızı gösteriyorum. Bu Nesquik'in artık Coco Pops gibi içecekli bir şeyi. Bu da çilekli milkshake. Nescafe Gold böyle altında değişik bir şeyler yazıyor. Bununla TikTok hilesi kahvesi diye bir şey varmış. Böyle bundan aldık, bu sarıdan. Bunu tatmak istedik. Gürsoy. Bence güzel diye düşünüyorum çünkü tipi güzel. Böyle Melek kardeşime böyle bir çikolata. Yine Melek kardeşime böyle bir çikolata. Ona çikolatalı süt ve diyette olduğumuz için birazcık da bir kaçamak yapmak istedik. Bir bisküvi aldık. Bu arada bunların içinden bir adeti, yani bir tanesi 50 kalori arkadaşlar. O zaman şu anlık hoşçakalın. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki metrodan geldik. Çok yorulduk. Kendimize biraz kahve molası arkadaşlar. Annem ki çay içiyorlar. Böyle bisküvi de yiyeceğiz. Kardeşim milkshake içiyor. Yani bir kahveyi de hak ediyoruz arkadaşlar bence. Afiyet olsun o zaman bize. Evet arkadaşlar, aradan bayağı bir zaman geçti. Biz meyve falan yedik. Şimdi kahvemizi içtik, böyle çevirdik. Acaba ne var acaba? Böyle. Neyse birazcık daha böyle kalsın. Açtık ama bence sıkıntı değil. Örüklerimi açtım. Video falan çektim arkadaşlar. TikTok hesabımdan izleyebilirsiniz. Bu arada TikTok hesabımdan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bizden bu gece bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve çok en fazla beğenin. Ve çok izleyin arkadaşlar. Ve abone olun. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.